Adana'nın Ceyhan ilçesinde yer alan Yılankale, Çukurova'nın tarihsel katmanlarını yansıtan, hem mimari hem coğrafo hem de kültürel açıdan dikkate değer bir ortaçağ kalesidir. Ceyhan Ovası'na hakim, sarp bir tepe üzerinde kurulan bu yapı, bölgeden geçen tarihi ticaret yollarının kontrol edilmesi açısından stratejik bir konuma sahiptir. Kalenin bulunduğu tepe, ovaya geniş bir görüş açısı sağlayan doğal bir yükselti niteliğindedir. Bu durum hem savaş hem gözetleme dönemlerinde savunmayı kolaylaştırmış, kaleye yaklaşan güçlerin uzak mesafeden fark edilmesine olanak tanımıştır. Ceyhan Nehri'nin yakınından geçen yolların güvenliği, Orta Çağ boyunca bölgedeki siyasal güçlerin en önemli hedeflerinden biriydi. Bu nedenle Yılankale yalnızca bir askeri garnizon değil, aynı zamanda Çukurova'daki geçiş noktalarının kontrol merkezi haline gelmiştir. Kalenin inşa süreci ve yapımcısı kesin olarak bilinmemekle birlikte, bugünkü tarihsel değerlendirmeler yapının özellikle on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda Kilikya Ermeni Krallığı döneminde inşa edildiğini göstermektedir. Bu krallık, Adana ve çevresinin önemli bir bölümünü kontrol eden, bölgeyi ekonomik ve askeri anlamda geliştiren bir yönetimdi. Yılankale'nin mimari özellikleri, kulelerin biçimi, taş işçiliğinin düzeni ve iç kalenin yerleşim planı, Ermeni Ortaçağ mimarisinin karakteristik özelliklerini taşır. Bununla birlikte farklı dönemlerde Bizans, Haçlı ve yerel beylikler tarafından yapılan eklemeler ve onarımlar da tespit edilmiştir. Bu nedenle yapı, yalnızca bir kültürün veya dönemin izlerini değil, yüzyıllar boyunca bölgede hüküm süren farklı toplulukların izlerini aynı gövdede taşır. Ermeni Krallığı'nın zayıflamasının ardından bölge, Ramazanoğlu Beyliği'nin kontrolüne girince kale önemini yavaş yavaş yitirmiş, on dördüncü yüzyıldan itibaren terk edilmeye başlanmıştır. Mimari açıdan incelendiğinde Yılankale, üç savunma hattından oluşan bir tepe kalesi düzenine sahiptir. Bu hatlar dış avlu, orta avlu ve iç kale olarak katmanlı biçimde tasarlanmıştır. Kalenin dış avlusuna ulaşan yol, sarp kayalıklar arasından kıvrılarak ilerler ve yapı, doğal arazinin savunma gücünden en üst düzeyde yararlanacak biçimde inşa edilmiştir. Dış avludan orta avluya geçiş dar bir kapıyla sağlanır. Orta avluda askeri amaçlı yapılar, gözetleme noktaları ve bazı depo alanları bulunduğu değerlendirilir. İç kale bölümü ise yapının en korunaklı kısmıdır. Burada su saklamak için inşa edilmiş derin sarnıçlar, günlük ihtiyaçların karşılanması için kullanılan alanlar, askeri komuta odaları olduğu düşünülen bölmeler ve bir şapel kalıntısı yer alır. Şapelin kalıntıları, bölgenin Orta Çağ dönemindeki dini inanç yapısını yansıtması bakımından önemlidir. Ayrıca kapı girişindeki taş kabartmalar, dönemin sanat anlayışını yansıtması açısından dikkat çekicidir.
Aslan figürleri ve ortadaki hükümdar tasviri, kalenin inşa dönemine dair önemli ipuçları sunar. Kale duvarlarında kullanılan malzeme, dönemin yaygın inşa tekniğine uygun biçimde düzgün yontulmuş taş bloklardır. Bu taşlar, tepenin doğal yapısıyla bütünleşerek hem dayanıklılık hem bütünlük sağlar. Mazgallar, ok delikleri ve burçlar savunma amaçlı planlanmıştır. Kaleyi çevreleyen surların bazı bölümleri yıkılmış olsa da, günümüze ulaşan kısımlar hala güçlü bir yapı izlenimi verir. Yüksekliği bazı kesimlerde oldukça etkileyici bir seviyeye ulaşan bu surlar, tepenin doğal eğimiyle birleşince kaleyi dışarıdan aşılması güç bir hale getirmiştir. Yılankale'nin tarihi ve mimari değerlerinin yanında bölgenin kültürel yaşamında da önemli bir yeri vardır. Bu kale halk arasında Şahmeran efsanesiyle özdeşleşmiş durumdadır. Yarı kadın yarı yılan olarak tasvir edilen mitolojik Şahmeran'ın bu kalede yaşadığına inanılır. Bazı halk anlatılarında kalenin içinin yılanlarla dolu olduğu, eşsiz özelliklere sahip yılanların burada görüldüğü ve Şahmeran'ın burayı kendine mesken tuttuğu söylenir. Evliya Çelebi'nin on yedinci yüzyılda bölgeyi gezerken kaleyi Şahmeran Kalesi olarak adlandırması, bu efsanenin köklü bir geçmişe sahip olduğunu gösterir. Halkın hayal dünyasında bu kalenin taş yapılarının ardında gizli odalar, gizli geçitler ve büyülü varlıkların yaşadığı düşüncesi uzun yıllar boyunca anlatılagelmiştir. Yılankale, günümüz açısından da değerli bir kültür mirasıdır. Yapının restore edilerek ziyarete açılması, hem bölge turizmini canlandırmış, hem de tarihsel dokunun korunması adına önemli adımların atılmasına olanak tanımıştır. Restorasyon çalışmalarında kalenin orijinal taş dokusunun korunmasına dikkat edilmiş, yıkılan bazı bölümler desteklenmiş ve hem iç kale hem avlular daha güvenli hale getirilmiştir. Bugün ziyaretçiler, Çukurova Ovası'nı kuş bakışı görebilen bu noktada hem tarihin hem doğanın bütünleştiği bir atmosferle karşılaşır. Kaleye çıkan yollarda tepenin doğal bitki örtüsü, sert rüzgarlar ve geniş manzara, yapıyı yalnızca bir tarihi eser değil aynı zamanda coğrafyanın bir parçası haline getirir. Kalenin bulunduğu bölgenin jeolojik yapısı da bu tarihsel oluşuma katkıda bulunur. Yamaçların doğal kayalık dokusu üzerine oturtulmuş olması, taş blokların dayanıklılığını destekler ve yapının yüzlerce yıl boyunca ayakta kalmasına katkı sağlar. Ovaları ve yolları gözetleme konumu, kaleyi bir nöbet kulesi olarak işlevli kılmıştır. Yılankale, yapısal düzeni, stratejik konumu ve efsaneleriyle Çukurova'nın tarihini anlatan nadir yapılardan biridir. Tarihin farklı dönemlerinden izler taşıyan bu çok katmanlı yapı, hem arkeolojik hem mimari, hem de kültürel açıdan incelendiğinde Adana ve çevresinin tarihsel gelişimini anlamak için önemli bir belge niteliğindedir.